Kartvizitler yaklaşık 200 yıldır iş ağımızı büyütmemizi ve müşterilerimizle bağlantı kurmamızı kolaylaştırıyor. Ancak değişen dünyada ihtiyaçlarımızı yeterince karşılıyor mu? Yanımızda sürekli ve çok sayıda kartvizit taşımak, yaptığımız her değişiklikte tekrar kartvizit bastırmak zorunda kalmak çok verimli ve sürdürülebilir değil. Bind Card'la tanışın ve sınırları kaldırın. Bind Card, NFC teknolojisini kullanarak kartvizit bilgilerinizi en çok kullandığımız alete, yani telefona aktarıyor. Kredi kartınızla temassız bir ödeme yaptıysanız NFC'yi de kullanmışsınızdır. Bind Card'la telefonlara para yerine bilgi aktarıyor olacaksınız. Bind Card, bir dijital kartvizitten çok daha fazlası aslında. Sosyal medya profili, internet sitesi linkleri, form ve anketler, hatta tanıtım dosyalarınızı hiçbir uygulama gerektirmeden bir dokunuşla aktarabilirsiniz. Birden fazla mı işiniz var? Profiller arasından seçim yapın, tek dokunuşla istediğiniz kartviziti tek kartla paylaşın. Birçok kartvizit taşımak zorunda kalmayın. Bilgilerinizde değişiklik mi yapmak istiyorsunuz? Yönetim panelinden birkaç tıkla bilgilerinizi güncelleyin. Dahası 100.000 okutma kapasitesiyle hem bütçenize hem ağaçlara katkıda bulunabilirsiniz. Bir takım yönetiyorsanız takımınızı takip edebilir, verileri saklayabilir ve isterseniz kendi CRM sisteminize entegre edebilirsiniz. Bir dosya ya da reklam kataloğu da paylaşabilirsiniz. Bind Card'la müşterilerinizin hangi sayfada ne kadar vakit geçirdiğini öğrenebilir, müşterilerinizin ihtiyaçlarına en iyi cevabı verirsiniz. Bind Card'ı satın almak ve kullanmak çok kolay. Siparişinizi verin, bir profil oluşturun, bilgilerinizi düzenleyin ve hazırsınız. Kim olduğunuzu ve ne yaptığınızı bir dokunuşla tanıtın. Bind Card'la sınırları kaldırın, yeni olasılıkları keşfedin. Bind Card'ınızı bugün sipariş edin.